Merhaba benim bal çocuklarım. Nasılsınız? Bugün size yine bir oyunla geldim. Bu oyunumuzun adı Nesne Saklama. Ben şimdi size evden seçtiğim nesneleri bir tanıtayım. Kum saati, kalem, kol saati, toka, kaktüs, deniz kabuğu, kalem tıraş, papatya, krem ve tarak. Şimdi ben bu nesnelerden tek tek saklayacağım. Siz de hangisini sakladığımı bilmeye çalışacaksınız. Hazırsanız başlıyorum. Evet parlayan yıldızlar, başlıyorum şimdi. Hazır mısınız? Hangisi yok? Bakın bakalım. Siz şimdi bilmeye çalışın. Ben de ikinci nesneyi alayım. Evet. Şimdi hangisi yok? Bunu da bilmeye çalışın. Ben de üçüncü nesnemi saklayayım. Evet. Peki şimdi hangisi yok? İyi bakın. Gözlerinizi açın. Havuç yiyin, gözleriniz çok iyi görsün, bulabilin. Devam ediyorum. Siz de bilmeye çalışın. Ben dördüncü nesnemi saklıyorum. Evet. Şimdi bakın bakalım. İyi bakın. Dördüncü nesnemi de sakladım. Siz şimdi bulmaya çalışın. Evet çocuklarım, bulabildiniz mi bakalım? Şimdi gelelim cevaplara. Birinci sakladığımda papatyayı saklamıştım. İkinci saklamamda kalem tıraşı saklamıştım. Üçüncü saklamamda tokayı saklamıştım. Dördüncüsü ise taraktı. Kimler doğru bildi bakalım?